İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! Yunus Başkan nerede? Biz oradayız! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika!
Ama centilmen oynayacaksınız. Birbirinizi kırmadan. Sahadan sonra beraber. Ama iyi oynayan yine de kaliteli bir maç izlettirir. Bak sadece maç için.
Taşıyalım. Yanına birkaç tane arkadaş al.
Kaldırıyoruz.
Haydi.
Emeğin aslanları burada mı? Emeğin aslanları burada mı?
1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nın önemine istinaden düzenlemiş olduğumuz bu turnuvanın son günündeyiz. Ben tabii öncelikle şampiyon takım burada, şampiyon takımı tebrik edeceğiz ama bir ay boyunca turnuvamızın ismine yakışır bir şekilde hareket eden bütün takımları, sporcu arkadaşları ve siz kıymetli taraftarlarımızı tebrik ediyorum.
Ve konuşmaları yapmak üzere alkışlarla Sayın Genel Başkanım Yunus Değirmenci. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Alkışlar sizlerle.
Her yerde en büyük karçel. Her zaman her yerde en büyük karçel.
Müsabakalar boyunca kavgasız, gürültüsüz, hoşgörülü bir ortamda bugün finalini oynadığımız maçta bütün takımlarla birlikte şampiyon olan Karçel'in aslanlarını tebrik ediyorum. İkinci şampiyonluklarını kutluyorum. Sevgili dostlar, Özçelik İş Sendikası bizim dönemimizde her alanda olduğu gibi sporda da ilkleri yapmaya devam edecek. Özçelik İş Sendikası sizin omuzlarınızda daha da güçlenecek, daha da büyüyecek. Türkiye'nin sendikası yaptığımız Özçelik İş'in doğduğu yer Karabük'tür. Palazdan İskenderun ama Türkiye'nin metal emekçilerinin sahibi olmuştur. Sizleri kutluyorum. Babalarınızı, dedelerinizi kutluyorum diye böyle bir sendikayı kurmuşlar. Bugün de bize temsil etme yetkisi doğmuş. Sizlerle aldığımız güçle 1 milyondan fazla metal emekçisi bizleri bekliyor. Sizleri bekliyor inşallah. Onları da sendikamıza katarak Türkiye'nin en büyükleri arasına sokacağız. En büyükler olunca da bu hizmetlerimiz, bu katkılarımız ve ilklerimiz daha da çok çoğalacak. Ve Türkiye sizden bahsedecek, bizden bahsedecek. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın.
Haydi şimdi yollara. Diremiz.